Beklentilerinizin tam karşılığı Adopen.
Nisan'da Akses üyesi marketlere daha çok gelin, daha çok kazanın. Diyelim ki Akses üyesi marketlerden 3 kere alışveriş yaptınız. Anında 10 YTL çift para kartınıza yüklenecek. 4 alışverişte 15, 5 alışverişte 20 YTL çift para kazanacaksınız. Market alışverişi Akses'le yapılır, Akses üyesi marketlerde yapılır.
Akses kazandırır.
Saçınızı düzleştirmenin daha iyi bir yolunu söyleyelim mi? Rowenta Lissima, saç düzleştiriciniz. Rowenta Lissima'daki ısı plakaları sayesinde saçınızı tarar gibi kolayca düzleştirebilirsiniz. Yeni Lissima ile kuaförden çıkmış gibi. Rowenta'dan.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Ağır ol abi desinler.
Permatik kullan seni yesinler.
Permatik'ten ağır hediyeler. 5 kişiye Hyundai Elantra, 500 kişiye Siemens cep telefonu. Permatik kullan, sen de kazan.
Neden Doktor Oetker pirinç ununu bu kadar küçük paketlere koymuşlar?
Çünkü her seferinde muhteşem tatlılar yapmak için Doktor Oetker pirinç unu ideal miktarda. Alıyorum çünkü Doktor Oetker pirinç unu.
Bayılıyorum kokuna. Kışkırtıyorsun. Wow! Çok tatlısın. İşte aradığım buymuş.
İpana kışkırtan beyazlık serisi. Tropikal heyecan, Akdeniz rüzgarı ve nane tutkusu. Üstün beyazlığın kışkırtan tatları size daha önce hiç yaşamadığınız bir deneyim sunuyor.
Harikasın.
Biliyorum. İpana kışkırtan beyazlık serisi. Üstün beyazlığın tadını çıkarın.
Türkiye'nin bir numaralı diş macunu.
İpana kışkırtan beyazlığın kışkırtıcı kokusunu kazı kokla etiketiyle keşfedin.
Brezilya ormanlarının egzotik tadını taşıyan kakao. Yemyeşil ovaların ardındaki vişne bahçelerinden bol aromalı vişne sosu. İkisi ayrı ayrı çikolatalı ıslak kek, Eti Brownie'nin içinde sizi bekliyor.
Yeni Gold serisi Eti Brownie. Mutlu et kendini.
Yazı dizisi Lionslar. Lions nasıl bir organizasyon? Lionlar, Leolar, Lionesler kimler? Hangi amaçla toplanıyorlar, neler yapıyorlar? Lions masonluğun arka bahçesi mi? Giriş törenleri, ritüelleri ve yeminleri nasıl? Lions kelimesindeki sır ne? 118 kodu ne anlama geliyor? Lions'tan çıkmak mümkün mü? Lionslar hakkında bilinmeyen gerçekler. Yarın sabahta okuyun. Sabah hafta içi her gün 3 gazete sadece 25 kuruşa. Sabahtan geleceği aydınlatan yazı dizisi. Nostradamus'un kehanetleri. Dünya 2012'de sona mı eriyor? Endonezya'daki depremler kıyametin alameti mi? Türkiye ve çevresinde neler olacak? Batı'ya karşı hangi İslamcı lider ayaklanacak? Sovyetlerin dağılmasını, Diana'nın ölümünü, Irak Savaşı'nı, 11 Eylül saldırısını 500 yıl önce kaleme alan Nostradamus'un kehanetleri yarın sabahta. Sabah hafta içi her gün 3 gazete ve sadece 25 kuruşa.
Bahanem gözüm seyiriyor. Gözüm seyirmeye başladığında ikimiz al yiyoruz. O da geçiyor. Mesela bazen benim de kulağım çınlıyor. Onun için de dans etmemiz lazım.
Nasıl yani?
Şu şekilde.
Kardeşim askere gidiyor da saçını falan kestirdi bu şimdi askere giderken. Belki moral düzelir diye alıyorum.
Ne kadar kestirdi?
Vallahi bu kadar uzundu.
Harikasınız vallahi.
Al beni, bahanesi çok.
Evet, bir derin devlet gerçeği var. Kenan Evren'den sabaha özel açıklamalar. Demirel'in derin devlet konusunda söyledikleri doğru. Yönetimde zaaf belirirse derin devlet devreye girer. 12 Eylül öncesi derin devlet fevkalade rahatsızdı. Kenan Evren kapalı kapıların arkasını anlattı, Yavuz Donat yazdı. Yarın sabahta okuyun. Sabah hafta içi her gün 3 gazete sadece 25 kuruşa.
Ülker bizim mutfaktan köfte harcı. Var mı bizim gibi lezzetlisi? Aşçılık ve Turizm Festivali için Bolu Mengen'deydik. Çünkü Mengen demek, Türk mutfağı demek. Türk mutfağı da zorlu lekeler demek. Ariel zorlu lekelere karşı rakibiyle hem düşük sıcaklıkta hem de kısa programda mücadele etti. Şimdi Ariel çifte güçlü yeni formülüyle çok daha etkili. İşte mükemmel sonuç. Yeni Ariel çifte güç, çifte zorlukta bile mükemmel temizlik sağladı. Tek başına Ariel mükemmel temizler.
Şekerim, yeni muhallebiniz.
Sofranızda Besel zeytinyağlı, evinizde sağlık, kalbinizde mutluluk. Besel zeytinyağlı, ritmini koru.
Digiturk'te Nisan. Movie Max filmleri. Terminator 3. Aman Tanrım. Maymunlar Gezegeni. Salon filmleri. Truva. Van Helsing. Bu filmlerin hepsi bu ay Digiturk'te.
Beklentilerinizin tam karşılığı. Adopen.